Art Ankara'nın büyüleyici atmosferinde gezerken böyle filozoflar beni çağırdı gibi, böyle gayipten sesler duyuyor gibi oldum. Bu bölümde duraklayıp resimlere bakarken hocamız Aylin Gürbüz'le tanıştık. Hocamız dedim ama kendisini bir tanıyalım isterseniz.
Evet, herkese merhabalar. Öncelikle ben size kendimi tanıtayım. Trakya Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Eğitimi bölümünde profesörüm. Aylin Gürbüz. Resim alanında çalışıyorum ama özgün baskıyla ilgili çalışmalarım da var. Burada bugün benim Kılavuzlar, Kimliksizler ve Filozoflar serimizi görüyoruz. Filozoflar serisini yaratmak için felsefe de okuyorum. Şu an üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Profesör bir öğrenci var ya karşımızda ya.
Kargalar, evet, evet. <laughs> Hem hocayım hem öğrenciyim yani. Ee, şimdi benim karga ya da kuzgun gibi görünen hayvan figürlerim aslında bireyi temsil ediyor. Son seride filozofları temsil ediyor. Biraz resimlerimden ayrıntılı olarak e, bahsedeyim. iki bin yirmi dört yılının çalışmalarında e, filozoflar tekli ya da toplum içerisinde yer almaya çalıştı. E, resimlerimin üzerindeki rakamlar bir serinin kaçıncı resmi olduğunu gösteriyor. X, Y, Z filozofların yaptığı araştırmaları simgeleyen, aslında bizim de matematikte çok kullandığımız harfler, e, sorguluyorlar. Latince kelimeler yazıyorum. Filozoflarda e, filozof ya da felsefe olarak geçiyor. Kılavuzlarda ya da kimliksizlerde tabii ki Latince hangi kelimenin arkasında duruyorsa onu görüyoruz. Bazen böyle e, hiçbir anlama gelmeyen harfler yan yana geliyor. Onlar da yine sorgulayışı, e, öğretmek isteyişi, bazen kültürümüzü sorgulatan harfler. E, resimlerimde aydınlık renkler görüyoruz. O toplumu aydınlatma isteğinden geliyor. <laughs> Dokularımız var. E, dokularımız da toplumda yaşadıklarımızın üzerindeki etkisini simgeleyen lekeler.
<laughs> Toplumumuzun lekeli izleri mi diyelim?
Evet, hafızamızdan silinemeyenler maalesef. Güzeller de var, kötüler de var.
Yani filozofları geçmişten alıp bugünün dokularının üzerine yerleştirdiniz o zaman.
Evet, bugünle dokularında resimlerde görüyoruz.
Nasıl Ankara'yı sevdiniz mi ArtAnkara? İlk kez mi katıldınız?
Sevdim. Ee, daha önce de katılmıştım ama e, bu sefer Trakya Üniversitesi olarak katıldık değerli hocalarımla. Ee, Gürkan Uzunköprü var, seramik hocamız.
Hoş geldiniz hepiniz.
Ümmühan Tutak ve Tuğba Bayraktar var.
Hoş geldiniz hocam.
Ee, Trakya Üniversitesi adına katıldık. Çok güzel bir fuar. Ee, devamı gelsin diye düşünüyoruz.
Evet, her zaman bekliyoruz biz de.
<laughs> İnşallah.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Anlam T V'ye verdiğiniz bu röportaj ve değerli bilgiler için sizi tanıdığımıza da çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben de öyle. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Seneye Art Ankara'da yine görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.